Şimdi geçen hafta kullanıcı araştırmasının nasıl planlandığından bahsetmiştim. Bu hafta da o yine plan üzerinde anlattığım şeyler üzerinden kullanabileceğimiz metotları anlatacağım. Nelerden bahsedeceğim? Aslında baktığımızda 3-4 tane çok fazla kullanılan metot var. Bunlar röportaj, kullanılabilirlik testleri, kart sıralama ve anket. Bunlardan daha detaylı bahsedeceğim. Onun haricinde diğer kullanılan işte AB testi, eye tracking, prototipleme, persona oluşturma, etnografik saha çalışmaları, günlük çalışması ve benchmarking var. Şimdi röportaja geldiğimizde aslında en çok kullanılan araştırma metotlarından bir tanesi. Karşınızdaki insanla birebir görüşme yapıyorsunuz ve onunla aslında gerçek bir iletişim sağlıyorsunuz. En çok kullanılan 3 tane ana görüşme türü var. Bunların birincisi yönlendirilmiş görüşmeler. Bu aslında bizim bildiğimiz karşılıklı yapılan soru cevap görüşmelerine verilen isim. Burada amaç aslında alacağınız cevaplar belli. Farklı insanlardan alacağınız cevapları kıyaslamak istiyorsanız bunu kullanıyorsunuz. Bir de yönlendirilmemiş görüşmeler var. Burada aslında sizin esas öğrenmek istediğiniz şey kişinin daha böyle cevaplamaktan kaçınabileceği sorular veya detaylar ya da hani herhangi bir kelimenin onun için ne anlam ifade ettiğini öğrenmek istiyorsunuz. Bunlar için genelde yönlendirilmemiş görüşmeler kullanılıyor. Bir de etnografik görüşmeler var. Etnografik aslında kelime anlamından da anlaşılabileceği gibi doğal yaşam alanında kişilerin yapılan gözlemlere verilen isim. Etnografik çalışmalarda o kişiyi çok fazla etkilemeden o kişinin kendi bulunduğu alanda çalışmalar yapıyorsunuz. Burada da birkaç tane röportaj tüyosundan bahsettim. Röportajlarda genellikle mülakat sorularınız önceden hazır olması gerekiyor. Onun dışında bu sorular kolay yanıtlanabilir sorular olmaması gerekiyor. Burada kastettiğim şey, mesela sorduğunuz soruya sadece evet ya da hayır diye cevap verirse siz o kişiden faydalı bir bilgi alamazsınız ya da ayrıntılı bir bilgi alamazsınız. Bu yüzden böyle kısa cevap verilebilecek sorular olmaması gerekiyor. Onun dışında yargılayıcı sorular olmaması gerekir. Kişi kendini hani rahat hissetmeli. Yani vereceği cevaptan çekinmemesi gerekiyor. Onun dışında tavsiye edilen bir şey var. Görüşmeden önce mutlaka o kişiyle bir telefon görüşmesi ya da bir görüntülü görüşme yapıp en azından bir kontak kurmanın kişi için daha iyi olduğu söyleniyor. Onun dışında görüşmenin başlangıcında, röportaja başlamadan önce bu röportajın nedenini ve buradan aldığınız sonuçları nerede kullanacağınızı kişiye söylemeniz gerekiyor. Röportaj sırasında notlar alarak, başınızı sallayarak karşıdaki insanın anladığınızı ifade ederseniz bu kişi için kendini daha rahat hissetmesini sağlar.
Onun dışında röportaj sırasında karşımızdaki kişiyi bölmememiz gerekiyor ve ona mümkün olduğunca fazla müdahale etmememiz gerekiyor. Çünkü ona müdahale edersek aslında kendi istediğimiz şekilde röportajı yönlendirmiş oluyoruz ve bu tavsiye edilen bir şey değil. Konuşma hızının yavaş olması iyi bir şey. Çünkü siz konuşmanızı yavaşlattığınızda aslında karşınızdaki insanı daha sakinleştirmiş oluyorsunuz. Farklı yanıtlar gelebilir sorduğunuz sorulardan. Ona göre mesela röportajın öncesinde düşünebilirsiniz. Eğer bu sorudan şöyle bir yanıt alırsam oradan bunu sorabilirim gibi böyle kendinize ekstra sorular kurgulayabilirsiniz. Onun haricinde yönlendirici, kapalı, belirsiz sorulardan kaçınmak gerekiyor. Burada da kullanılabilirlik testlerinden bahsedeceğim. Kullanılabilirlik testleri herhangi bir ürün olabilir ya da bir hizmet olabilir. Bunun belli kişiye verip, kullanıcı kişisine verip onu aslında gözlemlemek. Nasıl inceliyor, ürünü nasıl ele alıyor ya da işte herhangi bir web sitesine girdiyse nereye tıkladı gibi bunları incelemek üstünden gidiyor. Genelde 3 tane türü var bu kullanıcı testlerinin. Denetimli, denetimsiz ve gerilla. Bunlardan bahsedeceğim. Denetimli kullanılabilirlik testleri en yaygın kullanılan tür. Burada siz o ürünü ya da hizmeti karşıya verdiğinizde bir tane kolaylaştırıcı kişi oluyor. Bu kolaylaştırıcı kişi kullanıcıya belli görevleri söylüyor. Mesela şunu şunu yap gibi yönlendiriyor. Aynı zamanda o kullanıcının görevini yaparken sesli düşünmesini sağlıyor ki çıktıları analiz edebilsin. Denetimsiz kullanılabilirlik testlerinde de bir tane az önce bahsettiğim o kolaylaştırıcı kişi yok. Bu görevler ve talimatlar ya video ya da ses kaydı yoluyla kullanıcıya veriliyor. Kullanıcılar yine burada yüksek sesle düşünmeye teşvik ediliyor. Fakat herhangi bir kolaylaştırıcı kişi yok bu testlerde. Gerilla testi de bir laboratuvar kiralamak yerine gidebileceğiniz basit kafe ya da restoran gibi alanlarda insanlarla konuşarak eğer kabul ederlerse onları testinize katabiliyorsunuz. Bu genelde bütçe için tercih ediliyor. Çünkü laboratuvarda kişiyi çağırmaktansa o kişiye sadece ya birkaç dolar gibi cüzi bir ücret veriyorsunuz ya da bir kahve ısmarlıyorsunuz. Bu yüzden bütçe için avantajlı bir yöntem. Burada aslında röportajla kullanılabilirlik testlerinin bir farkını anlatan bir karikatür koydum. Bir tanesi interview'a baktığınızda insanlar yüz yüze ve açık uçlu sorular sorabiliyorsunuz. Mesela orada işte kişi soruyor ve sorusunun cevabını alıyor karşıdan. Ama kullanılabilirlik testine baktığınızda orada kişiyi yalnız bırakıyorsunuz. O bir şeyler yapıyor, sesli düşünüyor. Siz de onun düşündüklerini not alıyorsunuz. Analiz ediyorsunuz. Yani biraz daha gözlem odaklı. Geçemiyorum şu an.
Kart sıralama da yine yaygın kullanılan yöntemlerden bir tanesi. Bu iki tip yapılabiliyor, iki farklı şekilde yapılabiliyor. Bir tanesi açık kart sıralama, biri de kapalı kart sıralama. Açık kart sıralamada siz kullanıcılara veriyorsunuz kategorileri. Onlar kendi içinde anlamlı gruplar oluşturuyor. O grupları isimlendiriyor ve sıralıyorlar. Ama kapalı kart sıralamasında kategoriler belli oluyor. Siz kullanıcılara veriyorsunuz kümeyi. Onlar sadece işte kategorilere yerleştiriyorlar, sıralıyorlar onları. Anketler var. Bu hepimizin bildiği işte belli bir soru dizisinden oluşan insanlara ya online yolla yaptığınız ya da işte elini çıktı alıp verdiğiniz, fiziksel bir şekilde yapabildiğiniz anketler. Bunlar hızlı olması açısından çok avantajlı ama eğer araştırmanız fazla detay gerektiriyorsa biraz yetersiz kalabiliyorlar. AB testleri var. AB testleri de aslında esasında iki rakip unsur arasındaki seçim yapmak için kullandığınız testler oluyor. Web sitelerinde kullanılabiliyor yaygın olarak. Mesela iki farklı versiyon varsa siz bir gruba bir versiyonu, diğer gruba da diğer versiyonu gösteriyorsunuz. Sonra onların site üzerindeki hareketlerini analiz ediyorsunuz ve bu analizleri istatistiksel analiz yaparak değerlendiriyorsunuz. O ikisi arasındaki tercihlerinizi yapabiliyorsunuz. Burada eye tracking metodu. Bunun için aslında bir cihaza ihtiyacınız var, göz izleyen. Bu cihaz bilgisayara entegre ediliyor ve kişinin nereye baktığını görebiliyorsunuz. Yine bu web sitelerinde çok sık kullanılan bir metot. Prototipleme var. Prototip aslında sizin bir ürününüzün eksiklerini görebilmek için yapabileceğiniz hızlı bir yol. Çok tercih edilen bir yol. Bu prototip her türlü şey olabilir. Yani ufak bir kağıttan bir maket de olabilir ya da her içeriğiyle çalışan bir web sitesine kadar her şey sizin bu prototipinize dahil olabilir. Prototip konusunu Buse ilerleyen zamanlarda bize daha ayrıntılı anlatacak zaten. Persona konusu var. Bunu da Merve birkaç geçtiğimiz hafta sanırım anlatmıştı. Personalar aslında kurgusal karakterler. Yani siz bir ürün tasarladığınızda o ürünün kullanıcı kitlesini belirliyorsunuz. Ona belli özellikler atıyorsunuz ve belli bir karakter oluşturuyorsunuz. Bir kurgusal karakter. Bunu yaparken aslında biraz da kullanıcı kitlenizi daha iyi belirlemiş oluyorsunuz ve personanın bakış açısından düşündüğünüz için empati yapmanızı sağlıyor. Etnografik saha çalışmaları var. Yine bu gözlem dayalı çalışmalar, daha önce de bahsettiğim. Burada araştırmacılar kullanıcıyı bulabilecekleri yerleri düşünüp, mesela neyi öğrenmek istiyorsa onunla ilgili bir yere gidip o insanları etkilemeden uzaktan gözlem yapıyorlar aslında.
Günlük çalışması var. Günlük çalışması çok detaylı bir çalışma. Siz kullanıcınıza bir günlük veriyorsunuz. Yani burada günlük dediğimde klasik bir günlük gelmesin aklınıza. Bu sizin tasarladığınız bir defter olabilir. Bu günlüğün içinde gün gün yapılacak tasklar oluyor. İşte siz o kişiye fotoğraf makinesi verip fotoğraf çekmesini isteyebilirsiniz mesela bir konuyla ilgili. Ya da o günlüğün yanına bir çizim seti koyarsınız ve ona bir çizim yapmasını isteyebilirsiniz. Böyle gün gün aşamalı testler oluyor. Ve sonucunda siz o kullanıcı kitlenize dair birçok bilgi, aslında detaylı bilgi öğrenebiliyorsunuz. Ama bu metodun da kötü bir yanı var. Biraz uzun sürüyor. Süreci çok uzun sürüyor. Benchmarking var. Benchmarking de iki ya da daha fazla şirketin birbiriyle anlaşmalı bir şekilde bilgi paylaşması, birbirlerine karşılaştırması aslında. Burada iki şirket de istediği bilgiyi vermekte ya da vermemekte özgür. Bir de birbirlerine rakip olarak görmemeleri gerekiyor yani prensip gereği. Bu şekilde. Burada da aslında bütün anlattığım ve geçen derste olmak üzere bütün anlattığım bilgilerin bir chartta özeti var. Geçen haftaki gibi bu nitel ve nicel verileri, işte tutumsal ve davranışsal verileri ve metotları bunların üzerindeki dağılımını görebiliyoruz. Şu aşağıya baktığımızda ürünün doğal kullanımı, işte kombinasyon, hibrit ürün gibi şekillerle de belirtmiş. Burada tabii daha detaylı birkaç farklı metoddan daha bahsediyor. Sunumum burada bitti ama ben bunu Medium yazımdan bir özet olarak çıkardım. Eğer daha çok metod ya da daha detaylı bakmak isterseniz yazımı inceleyebilirsiniz. Teşekkürler.